Hepinize hoş geldiniz, sefa geldiniz. İyi misiniz canlarım benim? Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? İyi olmanızı diliyorum. Sevgili abonelerim, hepinizi candan teşekkür ediyorum. Bana abone olduğunuz için çok teşekkürler ediyorum. Çok iyisiniz umarım inşallah. Ben de iyiyim hamdolsun. İşte yuvarlanıp gidiyoruz. Siz nasılsınız inşallah? Umarım iyisiniz. Daha işte bana katılan, mesela bana katılan kişiler lütfen benimle katılsın. Sohbet yapalım mesela. Şey yapalım işte. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Özellikle mesela bana abone olan kişiler hepsini de candan teşekkürler ediyorum. Lütfen bana abone olun. Şöyle dertleşelim. Şöyle, ondan sonra şöyle bir hasbihal edelim. Umarım inşallah iyisiniz. İyi olmanızı diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Benim yayına mesela katılabilirsiniz. Sohbet edebiliriz. Ondan sonra şey yaparız işte. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen bana abone olun mesela. Hepinizi çok seviyorum. İyi geceler diliyorum. Lütfen bana abone olun. Canlı yayına mesela gelmeniz çok memnun olurum. Şöyle sizinle sohbet etmek amacıyla mesela de, böyle derdini döken bir şey yapsın. Benimle irtibat geçsin. Hepinizi candan teşekkürler ediyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Bu akşam ilk canlı yayın. Canlı yayın biraz kusura bakmayın. Biraz heyecan falan var. Umarım bu heyecanı şey yapacağız, telafi edeceğiz. Her akşam sizleri canlı yayınıma bekliyorum. Sohbet konusunda, ondan sonra mesela şarkı konusunda hepinizi bekliyorum. İyi geceler, mutlu, hoşça kalın. Evet.
Hepinize iyi geceler diliyorum. Lütfen bana abone olun. Her konuda bana mesela şey yapabilirsiniz. Lütfen hepinizi bekliyorum. Şey yapıyorum. İyi akşamlar canlarım benim. Bu akşam ilk canlı yayınım. İlk canlı yayınımı açtım. Hepinizi bekliyorum. Saygı sevgilerimle sunuyorum. Ve aynı zamanda bana mesela 22 abone olanlar, onlara çok teşekkür ediyorum. Onlara saygı sonsuz ediyorum. Allah onların işini gücünü rast getirsin. Allah onların ayaklarına taş değdirmesin. Ben sizi çok seviyorum. Her mesela lütfen canlı yayına gelin. Sizinle sohbet istiyorum. Sizinle dertleşmek istiyorum. Sizinle muhabbet yapmak istiyorum. Hepinize candan teşekkürler ediyorum. Lütfen bana abone olun mesela. Çok çok memnunum, çok memnun kalırım. Çok sevinirim. Kusura bakmayın. Bu akşam ilk canlı yayın, biraz da heyecan var. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.